Bu ülkede çalışanların emeğinin hakkı alınması için öncelikle ikili görüşmelere alışmamız lazım. İletişimi kuvvetlendirmemiz lazım. Arkadaşlarımız çok doğal bir talepleri var. Bu işin başındakiyle görüşmek talepleri var. Ama işin başındaki kişi ben sizle görüşmem diyor. Peki görüşmem deyince ne yapıyorsunuz? Evine ekmek götürmek isteyen buradaki sağlık emekçilerine sen aç kalsan da beni ilgilendirmiyor diyor size. Buna hakkı yok. Buna hakkı yok. Bir dönem o da benim şimdi olduğum gibi milletvekiliydi. Hem de iktidarın milletvekiliydi. Gün gelecek o da bu bahçeye dönecek, sevgili başkanım çok güzel söyledi. Bu bahçeye geri dönecek sade vatandaş olarak. O zaman buraya döndüğünde bu bahçede sizin aranıza girdiğinde başını dik tutabilmesi için doğru olanı yapması lazım. Onu göreve davet ediyoruz. Biz bu işin peşini bırakmayız. Biz bu işin mecliste Millet İttifakı olarak, öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak, Millet İttifakı olarak takipçisi olacağız. Her zaman yanınızdayız, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.